Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Restaurant Tycoon iki oynayacağız. Ben yemek yapmayı çok seviyorum. Her ne kadar az yapsam da yaparken çok büyük zevk alıyorum. Bakalım Roblox'ta yemek yapmak nasıl bir deneyim olacak? Umarım elimize yüzümüze bulaştırmadan güzel bir şekilde restoranımızı yönetiriz. Hadi bakalım başlayalım. Bizi neler bekliyor olacak acaba? Acemi aşçı. Efe, sana acemi diyorlar ya. Ne diyorsun bu konu hakkında?
E yani doğru söylüyorlar. Ben bir yumurta bile kıramam ki Enes ya.
Arkadaşlar ya, yumurta da kıramamak ne bileyim ya. Yumurtayı da kırarsın. Neyse bakalım, yavaş yavaş oyunumuza başlayalım. Acemi aşçı sıfır elmas. Ee, sol altta para ve elmas gözüküyor arkadaşlar. İkisi de sıfır. Çünkü niye? Oyunu henüz hiç oynamadık. Doğru. Evet arkadaşlar, başlatıyorum oyunu. Ne verdi bana? Günlük giriş ödülü artı yüz para. Artı yüz para. Keşke elmas verseydi. Neyse, alalım bunu. Devam edelim. Şimdi ilk önce restoranımızı yapmamız lazım.
Enes bak, ben yemek yapmayı bilmiyorum. İnsanları zehirlemeyelim sakın.
Saçmalama Efe. Kendine güveneceksin sadece ve sakin sakin yemekleri yapacaksın. Ben sana güveniyorum.
Ya tamam, sen bana güveniyorsun da ben kendime güvenmiyorum.
Sakin ol. Birlikte halledeceğiz. Sıkıntı yok. Yeni restoran yarat diyor. Tamam, bastık. Restoran tasarımını seç diyor arkadaşlar. Seçelim bakalım restoran tasarımını. Hmm, bu birazcık otantik duruyor. Hmm, bunu sevmedim ya. Hep böyle cam var etrafında. Bu da çok klasik. Bu da böyle sanki hastaneymiş gibi duruyor. Bu ne ya? Hmm. E bu işte fena değilmiş. Başka yok mu ya? Bu da çok klasik. Bunu sevdim arkadaşlar. Bu olabilir. Başka ne var? Oo, bu da güzelmiş he. Ama bu sanki böyle bir tık daha hoş. Böyle mumlar falan yanıyor masada. Daha romantik bir ortam var burada. Tamam. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Acaba böyle pizza tarzı şeyler mi yapsak? Hamburger tarzı şeyler mi yapsak? Ya da atıyorum Çin usulü yemekler mi yapsak? Ee, ya da Türk yemekleri mi yapsak? Aa, Türkiye'de varmış arkadaşlar. Gerçekten çok şaşırdım Türkiye olmasına. Çünkü genelde bizi böyle oyunlara koymuyorlar ve ben çok üzülüyorum Türkiye'yi görmediğimde. Şu an Türkiye'yi gördüm ve mutlu oldum. Arkadaşlar ilk dakikadan iki tane müşterimiz geldi bile. İki kişilik masa lütfen diyor. Buyurun efendim. Efeciğim sen niye oturuyorsun koltuğa? Müşteriler oturacak. Hep.
Pardon ya, pardon pardon. Ben masayı satın alacaklar zannettim ya.
Ya burası mobilyacı değil ki Efe'cim, burası restoran ya. İnsanlar yemek yemeye geliyor. İki kişilik masa dediğinde sadece böyle masayı göstereceksin.
Tamam tamam, anladım ya.
Bu müşteriler için bir masaya tıklayın diyor. Bak gel böyle masaya tıkla. Bak şimdi Efe diyeceksin ki buyurun efendim ne istersiniz? Buyurun efendim ne istersiniz? Tavuk kebap alabilir miyim diyor. Burada en iyisi tavuk kebap diyor.
Enes bir şey diyeceğim. Biz daha burayı açalı on dakika oldu ya. Burada en iyisi tavuk kebap diyor bu adam.
Ya tamam, çaktırma işte ya. Başka bir yerle karıştırmış olabilir. Tabii efendim, hemen getiriyorum. İki kişilik masa lütfen diyor. Efe'cim orası cam. Camdan gitmeyeceksin.
Pardon ya, heyecanlandım bir an. Bu kadar müşteri gelince yani insan heyecanlanıyor.
Şimdi bu müşterilerin de ne istediğini öğrenelim.
Ne istiyorsunuz hanımlar?
Efe'cim öyle hitap etmeyelim müşterilere.
Ne istiyorsunuz efendim?
Ha işte böyle. Tavuk kebap harika olur. Benim için de tavuk kebap diyor.
Ya bunlar da ne tavukçu çıktı ya.
Evet şimdi mutfağa gidelim. Mutfak ne tarafta acaba? Ee, mutfak güzel. Tamam, mutfak güzel yerde arkadaşlar.
Malzemeler nerede Enes? Malzemeleri bulamıyorum. Aa Enes, burada balıklar var. Balık kebabı yapalım mı ya?
Balık kebabı mı? Ya bak müşteriler tavuk istedi. Benim kafamı karıştırıyorsun Efe ya. Tamam ya. Ha tamam, ilk önce not almamız gerekiyormuş.
Şu anda tavuğa bakıyorum. Bakarak pişmeyecek herhalde bu.
E, tabii ki bakarak pişmeyecek. Doğraman lazım onu. Evet işte böyle, işte böyle. Aferin sana. Şimdi bunları, tavukları kızartıyoruz ocakta. Kızarsın bakalım. Evet tamam, bitirdik arkadaşlar. Tavuk kebabımız oldu. Hemen elimize alıyoruz ve ilk gelen müşterilere veriyoruz. Efendim afiyet olsun. Sizinkisi de hemen geliyor. Hemen tekrar hızlıca hazırlıyoruz. Hemen pişiriyoruz. Ondan sonracığıma. Efe'cim hani beceremezdin yemek pişirmeyi?
Vallahi ben de anlamadım ya. Gayet güzel gözüküyor. Aa yanıyor yanıyor.
Vallahi son anda aldın he.
Beni lafa tutuyorsun Enes ya. Beni lafa tutunca unutuyorum ben.
Hadi hadi yemek soğumadan götür. Buyurun efendim, afiyet olsun. Şimdi hanımefendilerin yemeklerini yapıyoruz. Doğra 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 doğra. Sonra git pişir. Birinci gün bitmiş arkadaşlar bu arada. X P falan kazandık, bir şeyler oldu. Arkadaşlar diğerlerin yemeğini yetiştirememişiz ya. Bu kadar yavaş davranırsan Efe tabii ki böyle olur. Şimdi açmak için bir tane daha yemek seç. Kuzu kebap, tavuk kebap, çocuk menüsü. Arkadaşlar bence kuzu kebabı açalım. Ben kuzu kebaba bayılırım, bayılırım ya. Hemen seçtim. Evet arkadaşlar şu ocaktaki yemeği aldım, tavuk kebabı. Ha bu arada müşterilerimiz burada devam ediyormuş ya. Tamam. Müşterilerimize yemeği verebiliriz ya. Ben bitti zannettim gün.
Tam bir şef oldum ya. Ben de seneye MasterChef'e katılabilirim.
Efe'cim birazcık abartmıyor musun ya? Alt tarafı bir tavuk pişirdin ya. <laughs> Gerçekten Efe'nin özgüvenine hayranım arkadaşlar.
Buyurun efendim. Oh afiyet olsun. Yarasın yarasın.
Efe'cim müşterilere yarasın falan deme. Bizim başımızı belaya sokma. Şöyle bulaşıkları bir topla bakalım. Hop. Bulaşıkları topladık. Hesabı almamız lazım. on iki para. Adamlar parayı verir vermez ışınlandı arkadaşlar. Parayı he, tamam topladık arkadaşlar. Güzel. İki tane daha hemen yeni müşteri geldi. Ben diğerlerinin tabaklarını masadan toplayıp şöyle hızlıca diğer müşterilerimize şöyle masalarını takdim edelim. Bir tane kuzu kebap, bir tane tavuk kebap. Aklında tuttun mu Efe?
Ya dalga mı geçiyorsun ya? Alt tarafa bir tane kuzu kebap, bir tane daha kuzu kebap yapacağız.
Hayır, bir tane kuzu kebap yapacaksın, bir tane de tavuk kebap yapacaksın. İki tane kuzu değil.
He tamam ya. E sen de hemen bir açığımı falan arayacaksın benim.
Arkadaşlar ooo kıyma makinesi falan var. Güzel güzel. Bu kıymadan gidip kuzu kebap yapıyoruz ilk önce. Evet, kuzu kebabımız hazır. Şimdi tavuk kebabımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Tavuk kebabımız da pişiyor. Oo, müşteri gelmiş. Hoş geldiniz efendim. Tavuk kebap. Şöyle tavuk kebabı verelim. Efendim sen niye sinirlendin ya? Gel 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 gel. Çok sinirli bir yüzü vardı arkadaşlar. Geçin oturun ya, sakin olun. Halledeceğim şimdi, bakacağım size. Tek başıma çalışıyorum arkadaşlar. Kolay mı ya?
Arda arda müşteriler geliyor. Ne yapacağız biz buna? Nasıl yetişeceğiz?
Vallahi bilmiyorum Efe. Umarım bir garson marson bir şeyler alabiliriz. Afiyet olsun. Ya bu arkadaşın yüzü hiç gülmüyor ya. Şuna bir baksanıza ya. İnsan yemek yerken mutlu olur arkadaşlar. Benim hayatta en sevdiğim şeylerden birisi yemek yemek. Bu arada bunlar da yemeklerini bitirmiş. Şöyle parayı versenize bir saniye. Paralarını nasıl alacağız? Ha tamam. Güzel, paralarını aldık. Diğerleri de yemeklerini yiyor. Arkadaşlar şu an sadece bir buçuk yıldızımız falan var. Bunu beş yıldız yapmamız lazım ya. İki kişilik masa mı istiyorsunuz? Siz daha sabah gelmediniz mi ya buraya? Sabah akşam kebap yiyor arkadaşlar ya. Hesabı ödeyin ve kalkın gidin. Arkadaşlar yemeği bitirdi, hala mutsuz ya. Diğer arkadaşlarının da tavuk kebaplarını hızlıca yapalım. Siparişleri jet hızıyla ulaştırıyoruz arkadaşlar müşterilerimize. beş yüz yirmi paramız oldu arkadaşlar. Bu paralarla neler yapabileceğimize birazdan bakacağız. Şef alabiliyoruz arkadaşlar restoranımıza.
Oh be, sonunda ben yemek yapmaktan kurtulacağım mı?
Sen yemek yapmayı birazcık sevmiş gibiydin Efe'cim. Ne oldu?
Ya vallahi yemek yapmayı sevdim de yemek yaparken çok karnım acıkıyor. Arada bir ağzıma birkaç tane atıyorum.
Arkadaşlar ne dediğini duydunuz mu? Arada bir ağzına birkaç tane lokma atıyormuş. Hiç müşterilerin yemeği yenir mi ya? Bu arada ikinci günümüz bitti. sekiz sipariş almışım. sekiz müşteri oturtmuşum. beş bulaşık toplamışım. Bir saniye. sekiz tane müşteri oturtup nasıl beş tane bulaşık topluyorum? Anlamadım. Neyse. on tane yemek servis etmişim. on tane yemek pişirmişim. sekiz sipariş almışım. on tane yemek pişirmişim. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Ama devam edelim. Önemli değil. Şimdi arkadaşlar karşımıza ooo baklava arkadaşlar. Baklava benim gerçekten profesyonellik kanalım. Ben baklava yemeği acayip severim. Yapması çok zordur. Yani baklava gerçekten zor bir tatlı. Bak bunu nasıl yapacağız bilmiyorum ama ben suyu değil baklavayı seçeceğim. Artık bir baklava ustası da olabileceğiz. Continue diyoruz arkadaşlar. Hemen sizi bir masaya oturtalım. Buyurun. Diğerlerinin bulaşıklarını toplayalım. Arkadaşlar baklava istiyor. Yemeğini bitiren baklava istiyor. Hemen verelim, sıkıntı yok.
Ya baklava ustası olacağım sonunda Enes.
Vallahi sende de maharet maharet yani. Maharetlerin bitmiyor.
kırk yıl düşünsem baklava ustası olacağım aklıma gelmezdi Enes ya.
He, fırında pişiriyoruz. Anladım. Tamam. Güzel güzel. Arkadaşlar direkt hazır fırına atıyoruz. Ve baklavamız hazır oluyor arkadaşlar. Fırından baklavamızı alalım. Aa!
Heh, az kalsın yanıyordu. Gayet güzel gözüküyor arkadaşlar baklava.
Enes bir dilimini yiyebilir miyim ya lütfen?
Ya uf, sen restoran sahibisin ya. Müşterilerine vereceksin onu. Sonra kendine hazırlar yersin.
Tamam ya, buyurun efendim. Uf çok güzeldi ya, böyle Antep fıstıklı çıtır çıtır gözüküyordu.
Ya tamam biliyorum, ben sana baklava alacağım söz ya.
Almazsan bozuşuruz ha.
Ya tamam alacağım alacağım. Bir sürü var dolapta, merak etme.
Arkadaşlar birazcık hızlı olabilir misiniz ya? Yeni müşterilerim gelecek de.
Efe gerçekten çok kötü bir restoran sahibisin sen ya. Müşteriler bu şekilde kovulur mu? Oo, bir kişi daha baklava istiyor. Hemen hemen efendim hemen. Arkadaşlar bu arada ben bir tane çalışan alacağım ya. Yetişemiyoruz ya artık. Hemen bir tane çalışan ekledim. Bakayım nerede, gelmedi. Heh, aferin sana aferin, gel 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 gel. Bundan sonra yemeklerde bize yardımcı olacaksın, tamam mı? Stajyer şef. Arkadaşlar stajyer diyor ama yakında öğrenir bütün işleri bence. Buyurun efendim baklavanız. Şuradan paramızı toplayalım. Arkadaşlar bu sefer daha fazladan para aldık çünkü baklava da sattık arkadaşlar. Bu arada üç yüz kırk yedi paramız oldu. üç yüz kırk yedi paramız. Aa arkadaşlar bir saniye. Burada waiter yani garson da alabiliyoruz. Ondan sonra operatörler falan da var. Sanırım dışarıya falan da sipariş verebiliyoruz. Ben gerçekten heyecanlanmaya başladım arkadaşlar. Bu oyun bayağı böyle detaylıymış aslında. Şimdi bakalım sipariş aldığımızda şef bize yardımcı olacak mı? Merak ediyorum. Şu yemek pişir dediğimde bize yardımcı olacak mı? He, bizi izliyor arkadaşlar bu. Bizden işleri öğreniyor. Tamam. Yemeği kızartırken de bize bakıyor. Süper. Tamam. Arkadaşlar biz bu şefe işi öğretiyoruz. Yani master şefimiz Efe öğretiyor arkadaşlar.
Of ya, gerçekten master şefim ben ya.
Yemeğe bak, yemeğe. Yemek yanıyor.
Pardon ya, tamam. Az kalsın yemeği yakıyorduk ya.
Hemen şöyle kıymayı da çekelim. Bak arkadaşım iyi izle. Kıymayı çekmek çok önemlidir. Arkadaşlar kuzu kebabı ve tavuk kebabı stajyer şefe öğretiyoruz şu an. Şimdi bu arkadaşların bulaşıklarını toplayalım bakalım, belki bizden baklava isterler.
Vallahi on numara baklavamız var ya. Baklavamızı yiyin. Gittiler.
Neyse kendileri kaybetti. Baklavamız gayet güzeldi bence. Evet stajyer şef bir level oldu. E sen hala stajyersin. Nasıl olacak bu işler ya? Anlamadım. Neyse.
Baklava istiyor musunuz baklava ya? Baklavamız on numara gerçekten ya.
Oo arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Efe müşterileri baklava konusunda çok güzel ikna ederken üçüncü günümüz de bitti. Şimdi yeni yemekler ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Çocuk menüsü, köfte, su. Şimdi arkadaşlar hangisi mantıklı acaba ya? Arkadaşlar bence çocuk menüsünü ekleyebiliriz. Çünkü çocuklar da yemek yesin, çocuklar da mutlu olsun. Ben o yüzden çocuk menüsünü seçiyorum arkadaşlar. Bu arada Efe'cim ben seni tekrar tebrik ediyorum. İki kişiyi de baklava yemeye ikna etti. Hadi bakalım. Umarım pişman olmaz müşterilerimiz. Arkadaşlar bir tane baklava burada hemen hazır oldu. Sanırım stajyer şefimiz çalışmaya başladı. Aferin be sana. Çalış işte böyle. Helal olsun be. Şöyle çıkartalım. Arkadaşlar baklavalarımızı götürelim hemen. Arkadaşlar stajyer şef çalışmaya başladığında çok mutlu oldum ya.
Gerçekten çok güzel çalışıyor. Helal be, tavuk kebabı falan da yaptı ha. Biz sadece müşterilere yemekleri götürüyoruz şu an. Ben de ona tabi ufak ufak yardım ediyorum. Tek başına her şeye yetişemez şu an. Uf, karnım acıktı bu arada ya. Bu oyun gerçekten insanın karnını acıktırıyor arkadaşlar. Baksanıza sürekli kuzu kebap falan götürüyoruz ya müşterilere. Oo, hemen yeni iki tane müşterimiz geldi ve minik bir tane müşterimiz var. Hoş geldin minik şey. Evet arkadaşlar, iki kişilik masa istediler bizden. Hemen şuraya oturtacağım. Bana tavuk kebap getir. Arkadaşlar ne kadar kaba bir müşteri ya.
Valla bunun tavuk kebabının içine tüküreceğim ben Enes.
Ya saçmalama, tamam, ne kadar kaba olsalar da yemeklerin içine tükürmeyeceksin. Sırf sana bağırdı diye yemeğin içine tükürülür mü ya?
Çok sinirlendim Enes ya. Bana böyle getir götürlü konuşamaz ya. Ben onun kölesi miyim?
Ya tabii ki değilsin ama sakin ol.
Olamam sakin falan ya. Bana böyle kötü davranamaz.
Uf ya, ne kadar alıngan bir şeysin sen ya böyle. Arkadaşlar bir tane garson alsam mı acaba? Bence bir tane garson almamız lazım. İşlerimiz daha da hızlanır, daha da güzel olur. Hemen bir tane garson ekledim. Hoş geldin garson. Allah'tan bu stajyer garson değil ya. İşi biliyor arkadaşlar bu. Aferin, götür götür. Helal olsun be sana. İnşallah sana bahşiş verirler. Bakayım güzel taşıyor musun? He. Tamam, helal. Devam devam. Efe yavaş yavaş patron havasına girmeye başladı. İlk gün kendimiz pişiriyorduk. Kendimiz bulaşıkları topluyorduk. Ondan sonracığıma kendimiz hesapları falan topluyorduk. Şimdi bir garsonumuz ve bir şefimiz var. Güzel güzel. Restoranımız yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada garson tepsileri aynı anda birden fazla tabak taşıyabilmenizi sağlar diyor. Garson tepsisi alalım mı? Bence alalım arkadaşlar garson tepsisi. İşlerimiz hızlanır. Bu arada bir çocuk misafirimiz daha geldi. Umarım sen saygılı bir çocuksundur. Siparişini umarım güzel bir şekilde istersin. Çocuk için bir porsiyon tavuk kebap. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Ben aldım aldım siparişleri garson, hadi. İkisini aynı anda götürebiliyor arkadaşlar. Tepsimize bakın, kocaman. <laughs> Güzel güzel güzel. Sevdim ben bu tepsi işini. Arkadaşlar bir buçuk yıldızlık. Neredeyse iki yıldıza ulaşmak üzereyiz. Servis bir nokta üç demişler. Yemekler sıfır nokta üç demişler.
Nasıl ya? Ben onlara o kadar uğraşıyorum ki yemeklere nasıl sıfır nokta üç puan verirler ya?
Efeciğim işte zamanla geliştireceğiz. Tasarım bir nokta iki demişler. Arkadaşlar bu arada tasarımı sanırım değiştirebiliyoruz. İnşa et diye bir şey var burada, tamam mı? Masaları falan değiştirebiliyoruz, ekleyebiliyoruz galiba. Ama şu an o kadar paramız olmadığı için çok da bulaşmıyorum bunlara. Arkadaşlar burada aslında boş bir alanımız var. Yani biz buraya bir tane masa atabiliriz ya. Şöyle bir tane masa koydum arkadaşlar, tamam mı? Sandalyeleri de bulduk arkadaşlar. Şöyle ucuzundan alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama gayet güzel gözüküyor bence. Heh. Şöyle R tuşuyla çeviriyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, buraya da iki tane koltuk koyduk. Artık daha fazla müşteri ağırlayabiliriz. Güzel. Dördüncü günde bitti. Ee, şimdi arkadaşlar bir tane yeni yemek seçiyorum. Köfte ve su. Yani şimdi hangisini seçsek? Bence köfte. Köfte iyidir ya. Suyu ne yapalım biz? Continue. Herkes köfteyi seviyor bu arada değil mi arkadaşlar? Oo, hemen içerideki masaya iki tane müşteri gelmiş. Güzel güzel. Yanlarına bir tane daha sandalye atabiliriz bence. Neyse bakalım, birazcık para biriksin, ondan sonra şey yaparız. Arkadaşlar bu arada restoranımızı açıp kapatıp müşterilerimizi kovabiliyoruz. Sanırım böyle restorantı inşa falan ederken müşterilere restoranımızı kapatmamız gerekiyor. Çünkü yani inşaat durumundaki restoran çalışamaz arkadaşlar. Her yer toz olur. Arkadaşım et yanıyor yanıyor. Ocağa niye kimse bakmıyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Hala stajyer şef arkadaşlar. Normal şef olamadı gitti ya. Evet arkadaşlar, birazcık da ben tepsi taşıyayım. Ne olmuş yani? Arkadaşlar acaba buraya bir tane daha sandalye koysam üç kişi otururlar mı masaya? Bir tane daha sandalye koyacağım arkadaşlar buraya. Deneyelim ya. Yapacak bir şey yok. Şöyle denedim. Şuradan parayı da alalım. üç kişi için masa yaratıldı dedi. Umarım işe yarar. Bakalım üç kişi gelecek mi? Oo, dışarıda da çok güzel bir alan varmış aslında. Buraya da bir tane masa sandalye koyabilirim. Oo, harbiden üç kişi geldiler arkadaşlar. Bakayım. Evet evet üç kişiler. üç kişilik masa istiyorlar. Gelin bakalım. üç kişilik masamız var. Buyurun efendim, buyurun. Güzel. Bakalım tabaklar sığacak mı masaya? Onu merak ediyorum. Arkadaşlar restoranımızın puanı hala iki yıldız. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar biz bu ürünlere zam yapamıyor muyuz ya? Ha arkadaşlar şimdi buldum. Basit tarif, basit tarif altı dolar diyor. Gelişmiş tarif dokuz dolar diyor. Şimdi karıştırma tezgahı lazım, bir de ızgara lazımmış bize. Yani mutfağımızı büyüttüğümüzde yemeklerin fiyatları da artıyor. Şimdi anladım. Su koyabiliriz ya. Tamam, lokumu sonra koyarız. İlk önce bir su koyalım arkadaşlar. İnsanlar böyle çok susayabilir kebap yedikten sonra. Bence su gayet önemli. Bir de bazı kebaplar çok acı oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Su olmazsa olmaz o yüzden.
Enes bence bugünlük yeter ya. Sonra oynarız, sonra yaparız, olmaz mı?
Tamam tamam. Bugünlük yeter olsun arkadaşlar. Çünkü gerçekten Efe çok yoruldu. Sabahtan beri bütün yemekleri yapmayı öğrendi arkadaşlar. Tavuk kebap yapıyor, baklava yapıyor, kuzu kebap yapıyor, masalara servis götürüyor, bulaşıkları topluyor. Yani restoranımız gayet bence güzel para basmaya başladı diye düşünmekteyim. İki tane de işçimiz var. Bir tanesi garson, bir tanesi stajyer şef, ikinci seviye. Arkadaşlar Restoran Tycoon ikinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara bunu belirtebilirsiniz. Ben restoran yönetmekten çok büyük zevk aldım. Çünkü yemekleri ben çok severim. İsterseniz bu bölümün devamını çekerim. Yani mutfağa yeni şeyler ekleriz, garsonlar alırız, başka şefler alırız. Ondan sonra başka ne yapılabiliyorsa onu yaparız. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Güle güle.